Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını heyecan dolu sahneleriyle bizleri ekranlara kilitleyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki yeni bölümde Yalı Çapkını dizisinde bizleri neler bekliyor olacak? Seyran hamile kalabilecek mi arkadaşlar? Biliyorsunuz Seyran'a bir ilaç veriliyor ve bu ilaç sayesinde Seyran bir daha annelik duygusu tadamayacak mı? Arkadaşlar bir önceki bölümde Nüket ve Kaya Ferit ve Seyran'ı ikna edebilmek için eve dönmelerini istemişlerdi. Bunu neden yaptılardı biliyorsunuz arkadaşlar. Seyran'ın anne olmaması için ellerinden gelen yapmak için ellerinin altında olsun istiyorlardı. Bu yüzden arkadaşlar tekrardan onlardan özür dileyerek Ferit'in eve dönmesini istediler. Kısmen de bununla başarılı oldular. Peki gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Kaya Seyran'a karşı farklı hisler mi besliyor? Önümüzdeki bölümlerde Kaya'nın geçmişine dair bilgilere geçileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kimler Yalı Çapkını dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.